Evet, ailem çok sertti. Çok çok sertti. Göz açtırmazlardı. Ben bir Katolik aileden geldim. Ailemizde 5 çocuk vardı ve fakir sayılmazdık. Ama gelirimiz azdı. Orta sınıftık yani. Ve fazla paramız yoktu. Babamın teorisi yalnız çalışmaktan ibaretti. Çalış, çalış, çalış ve oynamaya yer yok. Ailemizde gülmek ve eğlenmek iyi değildi. Biliyor musun, bu disiplin büyüyünce de seninle kalıyor ve bunun için tenisime de yardım etti sanırım. Çünkü gerçekten çok sıkı çalıştım. Ama yaşamda dengeli olmanın önemli olduğuna inanıyorum. Aslında babam çok çok ciddi bir erkekti. Ama annem daha duygusal, uysal bir kadındı. Bunun benim yaşamımda çok önemli bir rol oynadığını
Kendi paramdan 100.000 doları tuvaletten lağıma gitmesini mi seyretmek için koydum sanıyorum.
Senin paran onun umurunda.
Umurunda olması gerekmez. Yalnız bu paranın bütün birikimim olduğunu bilmesini isterim.
Doğru.
Temsil ettiği insanlara bu cep harçlığıdır. Ben onlardan daha fazla sarsılırım. Bunun bana Karen'a ne yapacağını düşünebilir misin?
Hey, durumunu anlıyorum Michael.
Evet, anladığını biliyorum ama o biliyor mu?
Michael,
Dinle Roger. Bu öneri iyi görünüyor. Bana faksla. Bu gece bakarım. Yarın seninle konuşuruz, olur mu? Tamam. Tatlım, çok üzgünüm. Sessiz olmaya çalıştım.
aşağıda bir ses duydum. Sen de duydun mu?